Alparslan Türkeş. Rahmetli Alparslan Türkeş, Türk İslam Birliği ülküsünü canı pahasına ortaya koyan çok mübarek ve muhterem bir insandır. Hayatı boyunca İslam'ın Türk milleti için, Türk milletinin de İslam için önemini her vesileyle ortaya koymuş, Türk medeniyetinde ve Türk milletinin yükselişinde İslami değerlerin önemini hep vurgulamıştır. Türklük, gurur ve şuuruyla İslam ahlak ve fazileti milletin kurtuluş ve yükselişinde temeldir. Bu mazide böyle olmuştur, gelecekte de böyle olacaktır. Kayserili Koyunoğlu ailesine mensup olan Başbuğ Türkeş, yirmi beş Kasım bin dokuz yüz on yedide Lefkoşa'da doğmuştur. bin dokuz yüz yirmi bir yılında dört yaşındayken Sarayönü İlkokulu'nda başladığı öğrenim hayatının ilk gününde Osmanlı ulemasından Hoca Efendi'nin dizinin dibine çökmüş ve ilk sözleri Euzu Besmele olmuştur.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Başbuğ'un doğup büyüdüğü yer olan Kıbrıs o zamanlar İngiliz işgali altındaydı. Türkiye'ye gidip asker olmayı sürekli düşünen ve isteyen Başbuğ, ailesiyle birlikte bin dokuz yüz otuz üç yılında İstanbul'a yerleşmiş ve aynı yıl girdiği Kuleli Askeri Lisesi'nden bin dokuz yüz otuz altı yılında pek iyi dereceyle mezun olmuştur. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında da Harp Okulu'nu bitirmiştir. Türk İslam Birliği aşığı Başbuğ Türkeş çok büyük bir dava adamıdır. Türk İslam Birliği ülküsüyle yaşadığı pek çok çileyle dolu hayatı hakkında hiçbir zaman tereddüt etmemiş ve bundan asla şikayetçi olmamış, çile dolu bir ömrü şeref olarak görmüştür. Şu sözüyle hak davanın gücünü şöyle ifade etmiştir. Büyük davalar büyük mücadeleler ister. Çile, sabır, kararlılık ister. Arkadaşlar, fikir ve haklı bir dava en büyük kuvvettir. Doğru bir fikri yenecek hiçbir kuvvet yoktur.
Türk milliyetçiliği bayrağımız hiçbir zaman yere düşmeyecek arkadaşlar.
Vatanperver ve dinine son derece bağlı Alparslan Türkeş hakkında pek çok kez davalar açılmış ve ilk olarak bin dokuz yüz kırk dört yılında üst teğmen iken yargılandığı Turancılık davası sonucunda tutuklanmıştır. dokuz ay on gün Tophane Askeri Hapishanesi'nde kalan Başbuğ Türkeş hakkındaki bu karar daha sonra askeri yargıtay tarafından bozulmuş ve ardından beraat etmiştir. Orduya tekrar dönen Türkeş, bin dokuz yüz elli beşte Harp Akademisi'ni bitirdikten sonra A B D'ye gönderilerek Amerikan Harp Akademisi ve Piyade Okulu'nu bitirmiştir. bin dokuz yüz elli beş elli yedi yılları arasında NATO Daimi Komitesi'nde Türk Genelkurmayı Temsil Heyeti'nde görev yapmış, bu sırada uluslararası ekonomi eğitimi görmüştür. bin dokuz yüz elli dokuzda Almanya'da Atom ve Nükleer Okulu'na gönderilmiş ve buradaki eğitiminden sonra albaylığa yükselmiş ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı NATO Şube Müdürü olarak atanmıştır.
Devlet terbiyesi almış ve ömrü boyunca Türk İslam Birliği'ni savunmuş olan Alparslan Türkeş, maneviyatın yükselmesi için de çok gayret etmişti. Onun önderliğindeki ülkücü hareket vesilesiyle Türkiye komünizme teslim olmamıştır. Başbuğ Türkeş, Türklerin liderliğindeki bir birliği sadece Türk milletine değil, tüm dünyaya güzellik ve iyilik getirecek bir sistem olarak şöyle anlatmıştır. Türk milletinin iradesi, yalnız Türk milletinin insan haysiyetiyle yaşatılması, yükseltilmesi gayesini güden bir irade değil, aynı zamanda Türk milletinin yükseltilmesi, yaşatılması iradesinin diğer insanların ızdıraplarını giderme, diğer insanlara yardım sağlama ve bütün dünya üzerinde lekesiz, gölgesiz bir adalet meydana getirme yönünde geliştirmeye yönelmiş bir iradedir. Alparslan Türkeş, dini toplum hayatının vazgeçilmez unsuru saymakta ve milleti millet yapan unsurlar arasında görmekteydi. Ona göre din, Türk milletinin kimliğinin şartlarındandı. Bundan dolayı din konusunda hassas davranılmasını ve İslam'ın okullarda öğretilmesini zaruri görmüştür. Bir konuşmasında Türk İslam ülküsünü şöyle anlatmıştır. Dinin insanları kötü yoldan çeviren, mutluluğa götüren esasları olduğunu kabul ediyoruz. Bunu maksatlı olarak istismar eden satılmış cahiller, İslamiyet'i kötülemektedirler. Demek ki dokuz ışığın temel kaynaklarından birisi budur. Türklük, gurur ve şuuru, İslam imanı, ahlak ve faziletidir. Yani Türk İslam ülküsüdür.
Bu Allah'ım, sen Erhamer Rahiminsin. Bize merhamet et ya Rabbi. Türk milletine merhamet et ya Rabbi. Türk dünyasına ve bütün İslam alemine, Müslümanlara merhamet buyur ya Rabbi.
Merhum Alparslan Türkeş başka bir konuşmasında, Türklük bedenimiz, İslamiyet ruhumuzdur. Ruhsuz beden ceset olur diyerek dinin önemini vurgulamıştır. Ona göre medeniyetler parayla değil, ilimle, imanla ve ahlakla kurulmakta, parasızlıktan değil, ilimsizlikten ve ahlaksızlıktan çökmektedir. Dolayısıyla İslam'ın Türk milleti için önemini her zaman ve her vesileyle ortaya koymuş, Türk milletinin yükselişinde İslami değerlerin önemini vurgulamıştır. Türklük gurur ve şuuruyla İslam ahlak ve fazileti milletin kurtuluş ve yükselişinde temeldir. Bu mazide böyle olmuştur, gelecekte de böyle olacaktır. Alparslan Türkeş, milliyetçilikle İslamiyet'i çatıştırmaya çalışanlara ise şöyle cevap vermiştir. Pek az olmakla birlikte bazı kimselerin milliyetçilikle İslamiyet'i çatıştırmaya çalıştıklarını görmekteyiz. Böyle bir tutum yanlıştır, abestir, cahilliktir. Şuurlu bir şekilde yapılıyorsa ihanettir, nifaktır. Mücadele farklı, hatta birbirine düşman mefkureler arasında olur. Halbuki Türklükle İslamiyet bin yıldan beri aynı mukaddes potada kaynaşmış, etle tırnak misali ayrılması imkansız bir hale gelmiştir.
Türk milleti, Müslüman olmakla içtimai nizamın ve dini hayatın en yüce değerlerini kazanmış ve İslam, Türk milletiyle emsalsiz yiğitlik ve iman aşkına sahip bir mücahit bulmuştur. Türk müsün, Müslüman mısın gibi sorular cehaletten ileri geliyorsa aptalcadır. Aksi takdirde haincedir. Milliyetçiliği reddeden bir dincilik anlayışı ve İslamiyet'e düşman bir milliyetçilik anlayışı bize yabancıdır. Bizim dışımızdadır. yirmi yedi Mayıs sonrası Başbakanlık Müsteşarlığı da yapan Başbuğ Türkeş, bir dönem Yeni Delhi Büyükelçilik Müşaviri olan Hindistan'a gönderilmiş, otuz bir Mart bin dokuz yüz altmış beş yılında Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ne girerek fiilen siyasi hayata atılmıştır. Aynı yıl içerisinde parti başkanlığına yükselmiş, bu dönemde kendisini sevenler tarafından Başbuğ ilan edilmiş ve aynı yıl Ankara'dan milletvekili seçilmiştir. on iki Eylül darbesinden sonra dokuz Nisan bin dokuz yüz seksen beşe kadar dört buçuk yıl tutuklu kalan ve idam cezasıyla yargılanan Türkeş, bu davadan beraat etmiştir. bin dokuz yüz seksen yedide siyaset yasağının kalkmasıyla aynı yıl tekrar Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanlığı'na seçilen Başbuğ Türkeş, bin dokuz yüz doksan bir genel seçimlerinden sonra tekrar meclise girmiştir. Son nefesine kadar asla taviz vermediği Türk İslam Birliği davasında gayret gösteren ve mücadelesine hep devam eden Alparslan Türkeş, dört Nisan bin dokuz yüz doksan yedi yılında Ankara'da Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur.